Merhaba, bu dersimizde sizlere resimlerimizi, fotoğraflarımızı nasıl video haline, slayt haline getirebiliriz bunu sizlere göstereceğim. Bir tane programımız var. Photo story üç, Microsoft'un sunmuş olduğu bir program ve bedava Türkçe. Ve programımızı kurmaya başlıyorum. Çalıştır diyorum. İleri diyorum. Sözleşmeyi kabul ediyorum. İleri diyorum. İleri diyorum. Yükle diyorum. Ve programımızın kurulmasını bekliyoruz. Ve bitir diyorum. Programımız kuruldu. Başlat menüsünden Windows için Photo story üç programı. Yeni bir öyküye başla diyoruz. İleri diyorum. Resimleri al diyor. Ya da bakın ben böyle resimleri atıyorum içine. Neredeyse resimlerinizi oradan bulup seçiyorsunuz. Masa üstünde mi artık karşıdan yüklenenlerde neredeyse artık ben denemelik atıyorum. Mesela masa üstünden de atalım resimler. Resimlerimizi attık. Mesela herhangi bir resmimizi ters çevireceğiz mesela. Bunu ters çevireceğiz mesela. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra siyah kenarlıkları kaldır. Şu resmimizin üstünde, altında ya da sağında solunda olan siyah kenarlıkları kaldırmak istiyorsanız eğer siyah kenarlıkları kaldır diyor. Bir tarama yapıyor. Ve resmimiz şu halde şu anda. Üstündeki siyahlıklar var bakın gördüğünüz gibi ve içini çizgi haline almış, kare haline almış ve kare o kare hali siyahlar kaldırıldı mı şu soldaki gibi oluyor. Kaldırmak istiyor musunuz diyor burada. Şu altta. Sonraki kutucuktaki gibi olsun mu demek istiyor. Evet dersek sadece bu resmi seçiyor ama tümünü seçmek isterseniz tümüne evet diyorsunuz. Ben tümüne evet diyorum. Ve kenarlıkları kaldırmaya tamamladı diyor. Ve ardından e, burada ne var? Kırpma var. İstediğiniz gibi kırkap, kırpabiliyorsunuz resminizi. Kapat diyorum. Ben kırpmıyorum. Ve ileri diyorum. Ve ardından her resimlerimizin üzerine burada efekt verebiliyorsunuz resimlerinize. Bakın. Böyle efektler verebilirsiniz. Siyah, beyaz, tebeşir. İptal diyorum. Akıtma. Buraya da buradan da yazıları giriyorsunuz. Ee, resmi yazımızı alta, ortaya, üste artık sağa, sola kaydırabiliyorsunuz. Buradan da A harfine tıkladığınızda da burada da yazımızın e, boyutunu, rengini, yatay mı, dikey mi artık bunu ayarlıyorsunuz.
Ee, mavi olmaz. Bordo rengini verelim bakalım. Yazımızı azıcık küçültelim. Bakın. Gördüğünüz gibi yazımız bu. Ee, her resme ayrı ayrı yazı giriyorsunuz. Girmek istediğinizde mesela resme tıklıyorsunuz. Yazıyı buraya giriyorsunuz. Yani bunları silmenize gerek yok. Buraya bir şey yazmadıysanız e, direkt otomatikmen geçiyor yani. Sıkıntı yok bu konuda. E, ardından ileri diyoruz. Ve hareket özelleştir dediğinizde e, buradan resmimizin ekranda kalma süresini ayarlıyorsunuz. beş saniye mi artık? E, kaç saniye istiyorsanız o kadar yazıyorsunuz. on saniye. Mesela on on saniye. Geçiş. Bunlar da, burada da geçiş geçiş efektleri var. Buradan mesela gördüğünüz gibi kaydet diyorum. Ondan sonra başka bir resme geçelim. Şu şuradaki ok işaretine tıklıyorsunuz. Bakın başka bir resme geçelim. Kaydet diyorum. Onu öylece kaydediyor. Mesela başka bir resme geçiyorum. Burada bir sürü efekt var. Bunlardan istediğinizi seçiyorsunuz. Yine e, geçişini değiştirmek istiyor. Geçişin görüntülenme saniyesini de değiştirebiliyorsunuz buradan. Bakın gördüğünüz gibi. Hareket ve süre. Buradan da resmin ekranda kalma süresini ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar. Ardından kaydet diyoruz. Kapat diyorum. İleri diyorum. Ve burada da müzik seçiyoruz. Ee, bunlar da uygun değil ama böyle idare edelim koyalım. Müzik oluşturabiliyorsunuz. Bakın müzik müzik oluştura bakalım, girelim. Ne çıkacak? Bunlara gerek yok. Zaten M P üç atacaksınız. Ve eklediğiniz müziği de buradan siliyoruz. Başka bir müzik eklemek istiyorsanız ön izleme yapalım mesela. Gördüğünüz gibi bu kadar. Ardından ileri diyorsunuz ve <clears throat> projemizi kaydedeceğiz. Yani slaytımızı kaydedeceğiz. Öykünün nereye kaydedilsin diyor. Karşıdan yüklenenlere mi? Masa üstüne kaydedelim biz.
Slide gül resimleri mesela. Windows Media Player olarak kaydediyor. Karşıdan yüklenenlerin içinde. Madem masaüstünde kalalım, alalım, videoların içine alalım onu. Kaydet diyorum. Buradan da videomuzun boyutunu seçiyoruz. bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz. Tamam diyoruz. Ve ileri diyorum. Bakın videomuzu hemen oluşturuyor. Resimleriniz ne kadar azsa e, o kadar hızlı işlem yapıyor. Öyküyü oluşturuyor. Bakın şu anda öykü bitti ama projeyi kaydet kaydedelim mesela. E, slide iki yazayım. E, de, üzerinde değişiklik yapmak istiyorsanız e, buradan tekrar üzerinden oynayabilirsiniz. Slide, pardon sildik. Slide iki kaydet diyorum. Ve bunu kaydediyor ama resimlerin yerini değiştirmeyin. Ee, içine attığınız resmin yerini değiştirirseniz projenizde sıkıntı çıkar. Çıkış diyorum. Öyküyü isterseniz gösteriyorsunuz, gösterirsiniz. İsterseniz başka bir öykü oluşturursunuz. Yani slide oluşturursunuz. Çıkış diyorum ben. Kara Sevda'ya giriyoruz ve videolarıma giriyorum. Gül resimlerine tıklıyorum. Bakın. Resmimiz, slaytımız bu. Projemizi oluşturduk. beş megabaytlık bir alan kaplıyor. Bu dersimizde bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomuzun altında e, programı indirmek için bir link ayarlayacağım. Oradan indirebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzda beğenip yorum yapmayı unutmayınız diyorum. Hoşça kalın.